Onun dışında açıklamalarında e, farklı şeylere de değindi. Ondan da biraz e, sana sormak istiyorum. Gala Group diye bir fon kuracağından bahsetti Erden Timur. İstersen onunla alakalı da yorumunu da rica edelim. E, nasıl bir oluşum olacağına dair.
Ya tabii bu en flash kısım, bir de belgeleri açıklama, bak hala belge diyoruz mesela, yani hepimiz de öyle yer etmiş. Bu kritik, merakla beklenen açıklama kısmının en flash noktası orasıydı. Onun dışında yine Lale Hanım için şunu da söyledi. Başka bir pozisyonda, yani zaten etik olarak, ilkesel olarak insanlar şunu niye anlamıyorlar? Ben gerçekten burada biraz sıkıntı çekiyorum yani. Bu, bu konuyu anlamakta ben sıkıntı çekiyorum. Neden anlaşılmadığını. Yani Lale Hanım'la ilgili yapılan eleştiriler bir takımdan bağımsız. Lale Hanım yetkilerinin üstünde bir telaş içerisinde, yetki, yetkileri dışında bazı işlerin içerisine giriyor, bazı diyalogların içerisine giriyor. Bunlar hangi takım için yapılırsa, hangi pozisyon, hangi durum için yapılırsa yapılsın yanlış. Bir kere bizim bunu kabul etmemiz gerekiyor. Yani siz işte Fenerbahçe için bunu dedi de onun için demiyorsunuz, Galatasaray için dedi de bunun için demiyorsunuz. Böyle bir durum söz konusu değil. Ortada ilkesiz bir hareket var. Yetkilerin dışında yapılan bir hareket var. Konumunun, kendi pozisyonunun gerektirmediği bazı şeyleri yapıyor Lale Hanım. Bir kere eleştirilen şey bu. Donk Zaniolo pozisyonunda şöyle bir şey ifade etti Erden Bey. Mehmet Büyükekşi'ye yine Lale Hanım görüntüleri alıyor. <laughs> Lale Hanım sürekli görüntüleri alıyor. Enteresan bir şekilde yetkisi olmadığı halde. Ve bunu Mehmet Büyükekşi'ye gösteriyor Sayın Başkan'a. Ve orada pozisyonla ilgili Galatasaray'ın itiraz ettiği açı, yani Galatasaray'ın gösterip de biz burada haklıyız dediği açıyı Mehmet Bey'e göstermiyor. Ve bunun bir manipülasyon olduğu düşünülüyor haklı olarak. Yani bunlar gerçekten çok ciddi iddialar. Ve bununla ilgili az önce dedim, Lale Hanım'ın yapması gereken bence basit. Kendini aklama yöntemi çok basit. Eğer kendine güveniyorsa bu konuda, böyle bir şey yapmadığını düşünüyorsa bence yapması gereken şey çok basit. Onun dışında da Türkiye Futbol Federasyonu'nun da bu kadar ciddi iddialar varken ortada net bir açıklama yapması gerekiyor. Çünkü her şeyin adresi çok belli. Yani Erden Bey çok net anlattı. Günü, saati, tarihi, yeri, her şeyi çok belli olan iddialar ortaya koydu. Bunu araştırmak ve sonucunu bulmak da en azından sadece bu iddialar özelinde çok uzun sürmeyecek bir şey. Türkiye Futbol Federasyonu'nda kısa süre içerisinde bence bununla ilgili bir açıklama yapması gerekiyor. İnsanların aklında soru işareti kalmaması adına. Diğer başlıklara gelecek olursak o tabii Gala Grup konusunu Erden Bey en baştan beri söylüyor.
Yani ilk daha seçim sürecindeki hazırlanan dosyada da vardı. Farklı yerlerden takımlar satın alıp böyle bir proje oluşturmak istediklerini söylüyor. Onun için biraz daha vakit var gibi gözüküyor. Yani en flashlardan bir tanesi çok arada kaynadı tabii bu ciddi iddialar olunca. Cristiano Ronaldo konusu mesela konuşuldu. Yani Ronaldo'yu bile denedik dedi. Yüzde bir, binde bir neyse ihtimalimiz varsa Erden Bey bununla ilgili bir çalışma yapıyor. Bir proje hazırlıyor. Yani şu değil, Ronaldo sen gel iki sene biz seninle sözleşme yapalım, yıllık yirmi beş milyon euro verelim gibi bir proje değil. Daha detaylı. Yani bizim sana verebileceğimiz para bu kadar. Sponsorluklardan sana şu kadar gelir, gelir kazandırabiliriz. İşte İstanbul'da şunu yaparsın, şuradan gelir elde eden. Onun markasına katkı sağlayabilecek bir takım projeler üretiyor. Bir haber gönderiyorlar ama tabii Suudi Arabistan seçeneği olduğu için ortada çok da iş ciddiye binmiyor açıkçası. Bu kısım da bence önemliydi. Bir de benim adıma, yani ben hasbelkader işte on senedir falan gazetecilik yapıyorum. Hasbelkader kulüplerin hepsinin, hepsinin çok içine dışına çıktık ama tabii en çok Galatasaray'la bir münasebetim var. Galatasaray'ın çok uzun zamandır içindeyim. Bu tip açıklamalar, yani bu tip iddialar, Erden Bey'in dediği gibi geçen sene bir ligi bitirtmeyiz açıklaması vardı ki onunla ilgili çok fazla özür diledi. Ama bu belgeleri açıklayacağız kısmındaki iddia bugüne kadar çok fazla ortaya atıldı. Yani geçmişte de yakın zamanda da kulüp yöneticilerinin çok fazla söylediği bir şey. Ben ilk defa açıklayacağız dediği konuyu açıklayan bir yöneticiye tanıklık ediyorum. Bir kere bu konuda ben Erden Bey'e teşekkür etmek istiyorum. Bir de geçen sezon şöyle bir durum vardı. Ee, sezon içerisinde yine Erden Timur'un yaptığı bir açıklamada şunu dedi. Biz bundan sonra her yerdeyiz, her zerredeyiz, gözlerini kulaklarını çevirdikleri her yerdeyiz gibi bir ifadesi oldu. Bence bunun da altını doldurdu dün yaptığı açıklamalardaki detaylarla. İşte yayıncı kuruluşla ilgili söyledikleri, bunların hiçbiri böyle içi boş iddialar değil. Hepsiyle ilgili belli hazırlıklar yapılmış, belli bilgiler alınmış, bunlar teyit ettirilmiş farklı kaynaklardan ve altı doldurularak söylenen somut şeylerdi. O her yerdeyiz kısmının da çok net bir şekilde bence altını doldurdu Erden Bey. Bunu da boşuna söylemediğini görmüş olduk bence.
Bu arada izleyicilerimiz de yayınımıza katılırken onlara da bir hatırlatma yapmış olayım. Yayınımızı beğenerek daha fazla Galatasaraylı taraftara ulaşmamızı sağlayabilirsiniz. Erden Timur'un açıklamalarını konuştuğumuza göre aslında çok da detaylı bir şekilde anlattın. Ee, biraz da maçlara geçmek istiyorum. Çünkü milli ara dönüşünce Galatasaray yine e, hızını almışken bir milli araya girdi. E, milli ara dönüşünce sakatlıkta olan oyuncuların durumu ne oldu? Ee, onun dışında milli takıma gidip açıklama yapıp e, ayrılık e, sinyalleri veren oyuncular vardı. Neler söylersin? Milli ara sence Galatasaray'a nasıl gelecek?
Yani bunu milli ara başlarken de söylemiştik. Şu anda da çok aksi bir durum olmadı. Yani Galatasaray adına bu milli ara bir avantaj. Mesela geçen senelerde daha farklı şeyler <laughs> söylüyorduk Galatasaray. Sen de mesela pası atarken öyle söyledin. Hızını almışken ama bu sefer hızı aldı da oyuncular biraz yorulmaya başlamıştı. O yüzden dinlenmeye ihtiyaçları vardı. Geçen seneki milli aralarda Galatasaray tam ritim buluyordu. Uzun aralara giriliyordu ve dönüşleri zor oluyordu. Bu sene öyle bir şey değil. Yani çok erken açıldı sezon. Şu ana kadar işte ön elemelerle birlikte ciddi bir maç sayısına ulaştı Galatasaray. En azından belli oyuncular için dinlenmeye çok fazla ihtiyaç vardı. Okan Hoca da G S T V'de, Galatasaray Kulübü Televizyonu'nda benzer şeyler söyledi. Bizim için iyi oldu dedi milli ara. Şimdi onlar bir toparlandı. Eksik olan, çok özür dilerim. <coughs> Bir hapşırdım, çok özür dilerim. <laughs> Teşekkür ederim. Eksik olan zaten, daha doğrusu eksik çok fazla yoktu ama hazır hale, yüzde yüz hazır hale gelmesi beklenen isimler vardı. Ndombele takımla birlikte çalışmaya devam ediyor. Artık Ndombele'nin, bunu seninle daha önce de konuşmuştuk. Yani ben zaten idman olarak bir eksiği kalmadı ama maç ritmini bulması için oynamaya ihtiyacı var. O yüzden milli ara çok ekstra bir etki sağlamayabilir Ndombele'ye. Hakim Ziyech şu anda Galatasaray'da tek soru işareti olan isim. O da Fas milli takımına gitti. İlk maçın kadrosunda yer aldı ama oynamadı. İşte orada tedavisine devam ediliyor. Bireysel çalışmalarını sürdürüyor. Döndüğü andan itibaren de takımla birlikte çalışması bekleniyor. Ben Beşiktaş ve Bayern Münih maçlarında oynamasını çok kolay görmüyorum Hakim Ziyech'in. Oyuncuyu da çok riske etmek istemeyecektir Okan Hoca. E şu anki yapıda zaten işte Manchester galibiyeti, son haftalarda yakalanan galibiyet serisi belli bir yapı oluştu. Yani Galatasaray'ın şu anda yüzde yüz Ziyech'e de ihtiyacı yok. O yüzden direkt olarak riske edilecek bir konumda değil. Belki Bayern Münih maçından sonra artık onun dönüşü beklenebilir. Başka da zaten çok soru işareti olan oyuncu yok. Bir Mauro Icardi ile ilgili durumu anlatalım. Icardi sene başından beri tam yüzde yüz hazır değil, işte kiloları var falan gibi eleştiriliyor. Performansı çok üst düzeyde. O yüzden tabii bir şey kimse diyemiyor ama tabii ki bu, bu, bunun da doğruluk durumu var. Yani fitness düzeyi yüzde yüz halde değildi Mauro Icardi'nin. Her geçen gün daha iyiye gidiyor. Manchester maçı öncesi yüzde yüze yaklaştığını söylemişti teknik heyet. Artık tamamen, yani geçen sene sonlara doğru böyle daha fit görünümlü bir Mauro Icardi vardı. Oraya çok daha yaklaştığını söyleyebiliriz. Beşiktaş maçı öncesinde çok hazır hale geldiğini söyleyelim.